Kardeş kardeşi yer mi? Evet, maalesef yedi. Peki nerede, ne zaman, nasıl? Sözcü Televizyonu YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Gözde Güven Arslan. Bugün sizlere son günlerin çok konuşulan yapımı Kar Kardeşliği'ni anlatacağım. Bu mucizevi kurtuluş hikayesinde anlatılan her şey buz gibi gerçek. Gelin 13 Ekim 1972'ye gidelim. Uruguay'ın Old Christians isimli rugby takımı Şili'nin Santiago kentine doğru özel uçakla yola çıkar. Uçakta 5'i mürettebat 45 kişi vardır. Büyük bir türbülans yaşanır ve uçak Ant Dağları üzerindeyken yere çakılır. 12 kişi o kaza anında hayatını kaybeder. Düşünsenize, karla kaplı uçsuz bucaksız dağların arasında 33 kişi kala kaldınız ve içinizden sadece 16'nız hayatta kaldı. Peki ama nasıl yaşayabildiler? Bir ürperti geldi mi? Dünya havacılık tarihine Ant Dağları kazası olarak geçen bu olay daha önce çeşitli kitap ve filmlere konu olsa da dehşetengiz gerçekliği ve mucizevi öyküsünün cazibesinden olsa gerek tekrar tekrar gündeme taşındı. Hatta geçen yıl olayın baş kahramanları kazadan tam 50 yıl sonra bir araya gelip sansasyonel hikayelerini yeniden anlattı. Kazazedelerden Nando Parrado tam 72 gün süren ölüm kalım savaşı için orada yalnızca çirkinlik ve masum insanların ölümünü izlemenin yarattığı düşkünlük vardı diyecekti. İşte böylesine vurucu bir hikaye bu ve tam 51 yıl sonra bu kez de bir Netflix yapımıyla filme alındı. İspanyol yönetmen Juan Antonio Bayona, Ukraynalı yazar Pablo Vierci'nin kitabından uyarladığı filmi için tam 10 yıl emek verdi. Bayona, amacım kurbanların acılarını biraz olsun hafifletmek, onlara huzur getirmekti diyor. Neden böyle diyor? Çünkü kazazedelerin sınavı kurtuluşlarından sonra da bitmiyor. Sadece vicdanlarıyla değil, kilise ve medyanın sert tavrıyla da mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Yönetmen işte buradan hareketle şekillendiriyor anlatım dilini. Karakterlerin insani yönlerini en zor koşullarda dahi nasıl dayanışma içinde olduklarını gözlemliyor. Açsınız ve her an donarak ölebilirsiniz, düşünsenize. Kurbanlar bu haldeyken bile dini ve ahlaki bir çıkmazın içinde. Yönetmen de işte tam buna odaklanıyor.
Size bir soru. Yaşamanın tek yolu insan eti yemekse bu günah mıdır? Yoksa yaşama şansınız varken kendinizi ölüme terk etmek midir günah olan? İşte yıllar önce 1972'de kurbanlar bu soruyla yüzleşti. Ben filmi izlerken insanın ölüm karşısında hem ne kadar acımasız hem de ne kadar acınası durumda olabileceğini düşündüm. Ahlaki değerler, gelenekler, dini öğretiler insan ölümle yüz yüze kaldığında rafa kalkabilir miydi? Öyle görünüyor ki bu sorunun yanıtı koca bir evet. 1972 yılında yazılan bu hikaye dünya kamuoyunda ne kadar yer bulmuş olursa olsun anlatacakları daha bitmemiş gibi görünüyor. Kazazedelerden Carlos Paef'in de dediği gibi bu hikayeyi sonsuza dek anlatmaya mahkumum. Tıpkı Beatles'ın her zaman şarkı söylemek zorunda kalması gibi.